Şimdi hani olayın ben kime yaradığı artı oluş şekline baktığın takdirde yavaş yavaş zaten sonuca doğru gidiyorsun. Şimdi Amerika ile çubuksuz zor ama işte anlatacağız.
Ya keşke çubuk olsaydı ama çubuksuz zor biraz. Neyse. Biz hayal ediyoruz şu anda, tamam.
<laughs> Amerika'da hatırlarsanız iki kulenin Amerika tarafından katli ve akabinde de Afganistan'a işgali vardı. Şimdi orada benim ilk andan itibaren bu olayla ilgili muhalefetim şuydu. Biliyorsunuz bir fırtına estirildi. Amerika terör saldırısına uğradı. İki tane kule yerle bir oldu. Ondan sonra işte radikal İslamcılar geldi. Bu saldırıyı gerçekleştirdi. İlk andan itibaren muhalefet ettim. Neden? Çünkü dedik ki hatta ismini vermeyen bir gazeteci böyle Amerikan ağzıyla konuşan bir üslupla işte Amerika dünyanın başına bela olan bu terörü durdurmak için işte Afganistan'a çıkmak zorunda vesaire diye bu saldırıya bir resmiyet bindiriyordu. Ben de o zaman şu soruyu sormuştum kendisine. İki tane uçağın kuleye çarpması ve bunun 3-4 açıdan kameralara çekilerek, görüntünün kaydedilerek aynı anda dünyaya servis edilmesi ihtimalini yüzde kaç olarak görüyorsunuz dedim. Ondan sonra hemen dedim arkanız Ankara'daydık, hiç unutmuyorum. Gima Gökdeleni. Hadi dedim oraya bu uçak çarpsın da böyle bu kadar canlı anında görüntüyü kaydedelim ve dünyaya servis edelim. Şimdi bu denklemi niye kurdum? Veya
İkinci çarpışı bu dünya canlı seyretti zaten. Ben de canlı seyrettim ikincisini.
Evet.
yani
Çünkü biri çarptı, canlı yayına
Evet.
öylesine bir laboratuvar kurgu çekim vardı ki.
geçtiler. İlkini kaçırdık.
Dünya kaçırmadı işte, onlar hep şey yaptı. Şimdi aynı ihtimal dünkü olayda da var. Yani düşen bir uçak, kaydedilen görüntü, anında servis edilen haber ve akabinde de şu açıklama. Cesetlere ulaşıldı, Prigojin öldü.
Hı hı.
Şimdi burada hep şu tartışıldı o saatlerde, hep kanallarda kaldık. Dediler ki bu olayla ilgili işte detay bilgi dedim verilmeyecek. Aynı bu cümleyle dedim olay kapatılacak. Çünkü istihbarat dünyasında buna kartvizit bırakma derler. Yani bir eylemi yaptığında öyle bir eylem gerçekleştirirsin ki doğrudan faile gidilmez ama İmzayı atar bırakır.
İmzayı bırakır. İmzayı atar oraya.
Yani aslında fail benim der. Onu sen böyle doğru delillendiremezsin ama anlayan işin ipin ucunun nereye gittiğini görür. Şimdi benim bu olayda da gördüğüm o ki Putin'in özellikle bu darbe girişimiyle birlikte ciddi itibar kaybı söz konusu. Hem de savaştan kaynaklanan nedenlerle hem aynı zamanda Rusya'nın da itibar kaybı. Şimdi hatırla o darbe girişiminde hep şu konuşuldu. Demek ki Rusya'ya kafa tutulabiliyormuş. Demek ki kapalı kutu Rusya'ya karşı da bir başkaldırı isyan olabiliyormuş.
Evet.
Ondan sonra işte az kalsın başarıyordu gibi cümleler kuruldu. Şimdi siz kapalı bir devlet olarak Rusya açısından baktığınızda ileride olacak bu tür girişimlerin önünü kesmek için iyi bir çıkış yapmanız lazım. Hem itibarı kurtarma hem de devleti kurtarma adına. Şimdi burada Putin'in hani çok tartışılan bir 5 yıl önceki görüntüleri var. Asla affetmediğiniz şey ihanet. Şimdi illa o cümleyi kullandı diye değil.
Evet, o geldi gündeme, doğru.
İlla o cümleyi kullandı diye değil. Benim Putin böyle poker suratlı, renk vermeyen hep bir lider olarak konumlandırırım ben Putin'i. Anlayamazsın gülüyor mu, ağlıyor mu, kızdı mı, üzüntülü mü, sevinçli mi? Yorumsuz bir surattır. Putin'in ben şimdi o ilk daha darbe girişiminde çehresine baktığımda inanılmaz sinirli ve Olaya karşı tepkili gördüm ve şunu söyledi. Bu olaya karışan, dahli olan kim varsa muhakkak cezalandırılacaktır dedi. Şimdi bunu söyleyen Putin saatler sonra işte Lukashenko'ya 7 emin olarak Prigojin'i teslim etti. Onunla bir hareket eden askerleri bir tasfiye ederek yapının içerisinden Wagner'den isteyenler dilekçe vererek Rus ordusuna katılabilir dedi. Bir anda sevgi pıtırcığı Putin'e dönüştü iş. Şimdi orada bir tiyatro mu vardı yoksa Putin kabuk mu değiştiriyor? Bence ilk şık geçerli. Yani bir tiyatro vardı ve Putin...
Nasıl tiyatro yani? Wagner'in ayaklanması, Moskova'ya yürümesi mi tiyatroydu?
Hayır, Putin'in oradaki tavrı. Nasıl tiyatro? Putin orada bana göre çok akıllı bir siyaset izledi. Batı'nın oyununa düşmedi. Batı neyi murad etti? Darbe girişimine başvururuz veya bir şekilde Prigojin'i arka planda destekleriz. Çünkü Prigojin bir güç zehirlenmesi yaşıyor. Başardığı an zaten bizim için kazanç. Başaramazsa gene Putin'in bir müdahalesiyle, kanlı bir müdahaleyle ülkeyi bir iç savaş konumuna getirmek mümkün olabilir. Bu denendi ama Putin ikinci tuzağa düşmedi. Yani sert tedbirlerle darbe girişimini engelleyip kan dökeyim gibi bir yola tevessül etmedi. Tam tersi olgun, yumuşak bir tempoyla süreci yumuşatarak hani topu göğsünde yumuşattı. Sola düşkün bir milletiz, oradan örnek vereyim. Ve ilk etapta herkesi yani olay mahallinden tasnif ederek tansiyonun düşmesini sağladı. Ancak bu Putin'in affettiği veya Putin'in bu olayı unuttuğu anlamına asla gelmez. Hele ki Rusya gibi, tırnak içinde söylüyorum, ayı benzetmesiyle tanımlanan bir ülke için. Şimdi bunun ben zaten olaydan sonra yaptığımız değerlendirmede ve bu olayla ilgili her değerlendirmede şunu özellikle hep ön plana çıkarmaya çalıştım. Putin dedi muhakkak bunun bir faturasını kesecektir ilgili muhataplara. Başta Prigojin olmak üzere. Bu bedeli dedim kesmeden Putin asla bırakmaz. Ve oraya
Yani siz bu suikasti Putin'in gerçekleştirdiğini düşünüyorsunuz Coşkun Bey, doğru mu?
ben hani Yaşar Hocam dedi ya bekliyoruz kim diye. O kim sorusunun cevabı bende Putin.
Benim de iddiam farklı. Neyse bakayım, bekliyorum hocam.
Şimdi zaten fırtına tartışalım. Şimdi burada Putin diye niye adlandırdım? Bir, hani olayın oluş şekline baktığın takdirde Putin'in zaten bu işi yarım bırakmayacağı ortada idi. Ha, burada Moskova'da böyle bir hava saldırısının gerçekleşmiş olması, yani bir hava suikasti bu veya işte bir sabotajı. Şimdi Amerika bunu yapmış olaydı. Hani iddialardan biri. Acaba bu işin arka planında Amerika mı var?
Hı hı.
Zaten hava savunmasında, yani ülke savunmasında eleğe dönmüş bir Rusya bu haberi bu kadar köpürtmez. Ne anlamda? Düşünsenize Rusya'nın, Moskova'nın göbeğinde Amerika bir operasyon çekiyor. Kime? Rusya'ya ait bir uçağa. Bu Rusya açısından hani üzeri öyle geçiştirilemeyecek kadar büyük bir handikap olur.